Videoya başlamadan önce kanala abone olup bildirimleri açarak bize destek olabilirsiniz. Bu şekilde her gün yayınladığımız videolardan ilk siz haberdar olabilirsiniz. Müslüman namazı Allah-u Teala'nın emri olduğu için kılar. Rabbimizin emirlerinde birçok hikmet fayda vardır. Yasaklarında da birçok zararların olduğu muhakkaktır. Bu fayda ve zararların bir kısmı bugün tıp uzmanlarınca tespit edilmiş durumdadır. İslamiyet'in sağlığa verdiği önemi hiçbir din ve düşünce verememiştir. Dinimiz ibadetlerin en üstü olan namazı ömrümüzün sonuna kadar kılmayı emir etmiştir. Namaz kılan sağlık için olan faydalarına da elbet kavuşur. Namazın sağlık yönünden sağladığı faydaların da bazıları şunlardır. Namazda yapılan hareketler yavaş olduğundan kalbi yormaz ve günün muhtelif saatlerinde olduğu için insanı devamlı dinç tutar. Günde basını seksen defa yere koyan bir kimsenin beynine ritmik olarak fazla kan ulaşır. Bu yüzden beyin hücreleri iyice beslendiğinden hafıza ve şahsiyet bozukluklarına namaz kılanlarda çok daha az rastlanır. Bu insanlar daha sağlıklı bir ömür geçirirler. Namaz kılanların gözleri muntazam olarak eğilip doğrulmaktan ötürü daha kuvvetli kan devranına malik olur. Bu sebeple göz içi tansiyonunda artma olmaz ve gözün ön kısmındaki sıvının devamlı değişmesi temin edilmiş olur. Gözü katarak veya karasu hastalığından korur. Namaz kılmadaki izometrik hareketler midedeki gıdaların iyi karışmasına, safranın kolay akmasına ve dolayısıyla safra kesesinde birikinti yapmamasına, pankreastaki enzimlerin kolay boşalmasına yardımcı olacağı gibi kabızlığın giderilmesinde de rolü büyüktür. Böbreğin ve idrar yollarının iyice çalkalanmasından böbrekte taş teşekkülünün önlenmesine ve mesanenin boşalmasına da yardımcı olmaktadır. Beş vakit kılınan namazdaki ritmik hareketler, günlük hayatta çalıştırılamayan adele ve eklemleri çalıştırarak artroz ve kireçlenme gibi eklem hastalıklarını ve adele tutulmalarını önler. Vücut sağlığı için temizlik muhakkak lazımdır. Abdest ve gusül hem maddi hem de manevi bir temizliktir. İşte namaz temizliğin ta kendisidir. Zira hem bedeni hem de ruhi temizlik olmadan namaz olmaz. Abdest ve gusül bedeni temizliği sağlar. İbadet görevini yerine getiren bir kimse ruhen dinlenmiş, temizlenmiş olur. Koruyucu hekimlikte muayyen zamanlarda yapılan beden hareketleri çok mühimdir. Namaz vakitleri kan dolaşımını tazelemek ve teneffüsü canlandırmak için en uygun vakitlerdir. Uykuyu tanzim eden önemli unsur namazdır. Hatta vücutta biriken statik, durgun elektriklenme, secde yapmakla topraklama yapılmış olur. Böylece vücut tekrar zindeliğe kavuşur. Namazın bu faydalarına kavuşmak için namazı vaktinde kılmakla birlikte temizliğe, çok yemek yememeye ve yenilen gıdaların temiz, helal olmasına da dikkat edilmesi de lazımdır.
İstanbul Tıp Fakültesi'nde bin dokuz yüz seksen yılında yapılan bir araştırmada diz eklemi romatizması olan ve namaz kılan otuz hasta ile yine diz eklemi romatizması olan ve namaz kılmayan otuz hasta karşılaştırıldı. Namaz kılanlarda şikayetler ve hastalık belirtileri elli yaşından sonra ortaya çıkarken bu hastalık namaz kılmayanlarda kırk yaşından itibaren görülüyordu. Namaz kılanların ekleminde on derecelik hareket kısıtlaması varken kılmayanlarda bu kısıtlama yirmi beş dereceye ulaşıyordu. Bu araştırmaya katılanlardan namaz kılanlar on basamaklık merdiveni ortalama yirmi iki saniyede çıkarken kılmayanlar otuz dört saniyede çıkabiliyorlardı. Namaz konusunda yapılacak her araştırmadan bu tür sonuçlar elde edileceğine muhakkak gözüyle bakılabilir. Namaz, koordine, uyumlu bir ruhsal ve fiziksel hareketler manzumesidir. Ayaktayken dik durulması önerilir. İkinci bölüm olan rukuda belin bacaklarla doksan derecelik bir açıyı dizleri bükmeden gerçekleştirmesi gerekir. Yere, secdeye varıldığında başın zemine dayanması, böylece vücudun tümünden daha aşağı bir düzeyde bulunması sağlanır. Bütün bu hareketler devam ederken vücudun tüm iradeli kasları ve eklemleri tam bir uyum içinde hareket ederler. Namazın psikolojik olarak da çok faydası vardır. Günde bir saat kadar olsa da dünyanın koşuşturmacasına mola veririz ve namaz ile hem ruhumuzu hem de zihnimizi dinlendirmiş oluruz. Namazlarımızı devam ettirmekle her türlü günahlardan kaçınarak Allah'ın himayesinde olup günahların vermiş olduğu vicdani ve psikolojik sorumluluklardan da arınmış oluruz. Namaz kılanlarda tevekkül duygusu yine kişiyi ruh hastalıklarından koruyarak psikolojik olarak olumlu etkilemektedir. Namaz kılan bir kişi secdeye vardığı an mahrumiyet damarı yok olur. Secdeye vararak başını tüm insanlarla aynı yere koyar ve dolayısıyla gurura kapılamaz. Mahruriyet ise insanda maddi manevi ciddi rahatsızlıklar doğurabilecek güçlüktedir. Namazı bir ibadet ciddiyeti içinde devam ettirenlerin gururları secdeye her vardıklarında törpülenmiş olur. Sırf bu açıdan bile namaz ahlaka temel olan bir ibadettir. Namaz insanı kontrol eden ve daimi koruyan bir zırhtır. İmani noktada ortaya çıkabilecek aşınmalar namaz kılanlarda görülmez. Bu kişi imani açıdan sıkıntı çekmemekle birlikte devamlılığı sayesinde artan bir ihlasla hayatına huzurlu olarak devam eder. Namaz ibadetinin yeryüzünün her yerinde yapılabiliyor olması insana çok geniş bir açıdan terapi imkanı sağlar. Bu açıdan bakıldığında da namazda ruhun, kalbin, aklın büyük bir rahatı vardır. Namazın uhrevi boyutunu düşünen ve eşsiz mükafatını idrak eden bir kimse için namaz kılmak kaçınılmazdır. Her şeyden önce namaz sadece Allah'ın rızasını kazanabilmek için kılınmalı ve bu şuurla devam ettirilmelidir. Rabbimizin bize vermiş olduğu binlerce nimetin şükrünü yerine getirmek gerekir. İşte namaz en büyük şükür, en açık teşekkürdür. Namaza bütün vücudumuzla katılıyoruz. Elimiz, ayağımız, gözümüz, dilimiz, başımız, aklımız, kalbimiz, hayalimiz, bütün duygularımızla. Böylece bütün bu organ ve duygularımızla Allah'ımıza şükrümüzü iletmiş oluyoruz.
Abdest, gusül ve teyemmüm. İbadet için yapılması gereken bu temizliklerin vücut sağlığımız için de çok faydaları vardır. Beden sağlığından başka ruh sağlığı için de çok faydalıdır. Tespit edilmiş olan sayısız gaydalarından bazıları şunlardır. bir numara. Günlük hayatımızda, sokakta, evde ve iş yerlerinde ellerimizin temas etmediği yer, kapmadığı mikrop yok gibidir. İşte su ile abdest alırken el, yüz ile ayakları yıkamak deri hastalıkları için en güzel koruma yöntemidir. Mikroplar ile parazit bakterilerin bir kısmı vücuda cilt yoluyla girerler. iki numara. Burnumuz adeta solunum sistemimizin adeta bekçiliğini yapmakta ve abdest ile burun temizlenmektedir. Mikrop ve tozların bedenimizin içine girmeleri de böylece engellenmiş olmaktadır. üç numara. Yüzümüzün yıkanması cildi güçlendirir. Baştaki yorgunluk ve ağırlığı hafifletir. Sinirleri ve damarları harekete geçirir. Sürekli abdest alanların yaşlansalar bile yüzlerindeki güzelliklerinin kaybolması bu sebepledir. dört numara. Cünüplüğe neden olan durumlarda güçlü bir enerji harcanmakta, kalp ile dolaşım hızı yükselmekte ve solunum hızı artmaktadır. Bedenin de yoğun çalışmasıyla birlikte bitkinlik, yorgunluk, gevşeklik ve uyuşukluk gibi durumlar hissedilmekte. Zihin ile ilgili faaliyetler yavaşlamaktadır. Gusül abdesti ile ise beden tekrar eski zindeliğini kazanır. Bedeni belirli aralıklarla sürekli yıkamak koruyucu doktorluk bakımından önemlidir. beş numara. Vücudumuzun normalde belli bir statik elektrik dengesi mevcuttur. Beden sağlığı işte bu elektriksel denge ile yakından ilgilidir. Bu denge psikolojik gerginlikler, giyim eşyaları, iklim şartları, yaşama ve iş yerleri ile birlikte bir de guslü gerektiren durumlarla bozulur. Bu elektriksel yük sinir ve öfke halinde normalin dört kat fazlasına, guslü gerektiren durumlarda ise on iki katına kadar çıkmaktadır. Kızıl ötesi denilen ışınlarla dış cildin bazı özel fotoğrafları kaydedilmiş, bu fotoğraflarda cinsel ilişkiden sonra bedenin bütün yüzeyinin yoğun statik elektrik tabakasıyla kaplandığı tespit edilmiştir. Ciltteki bu tabaka cildin oksijen alışverişine mani olduğu gibi ayrıca derinin renginin bozulmasına, çabuk karışmasına da sebep olur. Bundan kurtulmak için bedenin iğne ucu kadar yeri bile kuru kalmayacak şekilde iyice yıkanması şarttır. Böylece su zerreleri ciltteki olumsuz elektrik gerilimini alarak bedeni topraklıyor ve tekrar normale döndürüyor. İşte bu açıdan gusül abdesti tıbbi bakımdan da gerekli bir temizliktir. altı numara. Abdest ile gusül abdestinin vücuttaki dolaşım sisteminde de olumlu etkileri vardır. Damarlarda meydana gelen sertleşme ve daralmayı engeller. Abdestte bölgesel bir uyarılma görülür. Lenf sistemi önemli merkezlerinden olduğu bilinen bademcikler ve burun arkası yıkanarak uyarılmaktadır. Boyun ve yanlarının yıkanarak temizlenmesi de lenf sistemine etki eder. Abdest ve gusül ile kolaylaşan lenf dolaşımı ile lenfosit ismi verilen savaşçı hücreler bedeni zararlı unsurlardan muhafaza ederler. Vücut direncini arttırırlar. yedi numara. Su bulunmaz ise toprakla yapılması emredilen teyemmüm de büyük ölçüde bedendeki statik elektriği ortadan kaldırmaktadır.